Türkiye'nin en genç, zeki ve bir o kadar da güzel avukatı, Güneş Deniz. Kökleri Karadeniz'e uzanan güçlü Maçari ailesinin iki varisinden biri olan gemi kaptanı Azil Maçari. İki gençin kaderi gemi yolculuğunda tesadüfen kesişir. Azil daha bebekken babası onu korumak için öldü olarak göstererek, fakir bir aileye evlatlık verir. Oldukça yardımsever olan Güneş'in de Maçari ailesi ile bağı olması, Azil ile Güneş'in aşkına gölge salar. Çünkü Azil Maçari ailesinin kirli işlerini bildiği için onları pek sevmez. Yıllar sonra kendisinin de Maçari ailesinden biri olduğunu öğrenen Azil için her şey yeniden başlar. Aşk ve intikam arasında ikilemde kalan Azil için karar vermek o kadar da kolay olmayacak. Yaz aylarına damga vurması beklenen Maçari dizisi yakında sizlerle.